Evet, yüzyıllardır Ademoğlunun çözülemeyen ortak sorunu. İşte bu. Bir kızdan istemek. Bazen borç, bazen masum bir öpücük istemek. Bazen kalbini, bazen de saf bir adam olduğunu anlarlarsa namusluyum ayağına vermez süründürür. Arkadaş ayağına vermez, kankine vermiştir vermez, paran yoktur vermez, işin yoktur vermez, işin çoktur ilgilenmezsin vermez, iyi davranırsın vermez, fazla üstüne düşersin vermez, içirmezsen vermez, fazla içirirsin gene vermez, kusar musar sağa sola. Eski erkek arkadaşını hatırlar, esir alır vermez, istemezse vermez, hastadır vermez, ustadır vermez, ilk gün vermez, ev kalabalıksa vermez, öyle arka odada falan kasar. Bodrum'dayız vermez, ayaküstü vermez, yağmur yağar vermez, sular akmaz hiç vermez. Deprem olur korkar vermez, annemler gelecekler vermez, annenler gelecekler vermez, uf der vermez, püf der vermez, göbeğim var der vermez, eritsen de vermez. O buna verdi ben bu salağa vermem diye vermez, ailecek tanışıyorsunuzdur vermez, İçine abuk bir çamaşır giymiştir rezil olacağız diye vermez. Burcunu beğenmez vermez. Kendini sever vermez. Kaşar vermez. Köy kızıdır vermez. Özel olmazsa vermez. Aramazsın aramazsın. İcap edince ararsın. Anlarsa hayatta vermez. Arkadaşıma yazılıyorsun der vermez. Niye aramadın der vermez. Güldürmezsen vermez. Güldürürsün ya der vermez. Kısacası bu kadın milleti vermeyeceği varsa vermez. Ama her zaman hadise bu kadar hüzünlü sonuçlanmaz. Bazen erkeklerin istedikleri de olur. Ama nerede, ne zaman ve nasıl istemek? Güldür versin, Jack Daniels iç versin, saçını uzat küpe tak versin, evini postmodern döşe versin, Armani jean giy versin, az konuş mesafeli dur derin bak versin, açık saçık konuş versin, ukala ol versin, Harley kullan versin, televizyonda panele çık versin, efemine davran versin, çok ısrar et versin, tanışır tanışmaz parfümünü tanı versin, creative director ol versin, çirkinsen duyarlı ol versin, uçak kullan versin, sevgilinden ayrıl versin, karın olduğunu söyle versin, iste versin, iyi dans et versin, her hafta bir parti ver versin, Cindy Crawford'u beğenme versin, Coupe Mercedes al versin, BMW Z3'e de verenler çok, yasa dışı işler yap versin, yapıştır tokadı versin, iyi kahkaha at versin, boğuk ve derinden konuş versin, acayip bir spor yap versin, mesela mağaracılık, bungee jumping, dağcılık, sörf ya da kayak yap versin, Fransızca ve İbranice konuş garanti versin, Davidoff Pro iç versin, CD'lerin içine iki klasik karıştır anında versin, kadın dergileri oku versin, köpek besle kedi tekmele versin, yemek yap versin, ben kadında kişilik ararım da dakikada versin, annenle tanıştır versin, atıştır versin, şaşırt versin, şaşır versin, repo yap versin, maaşını dolarla al versin, 35 santim dedikodusu yay anında versin, onunla sevişirken neler yapacağını söyle versin, eski sevgilinle Mauritius'a gittiğini söyle versin, vermem de versin, iktidarsız olduğunu söyle versin, Fas'a götür versin, hiç olmazsa bahset yine verir. Bir ver şiiri oku versin, İngilizce şiir oku yarısına gelmeden versin, allemet versin, kallemet gene versin. Evet, buradan da anlıyoruz ki ne istediğini bilmek bazen yeterli olmayabilir.
There is a way that you and I can both be free.
There is a way.